Merhaba, tıbbi bilişim dersimizde size videomu anlatmak istiyorum. Bu slaytımda DICOM standardını anlatacağım. Digital Imaging and Communication in Medicine. Tıpta sayısal görüntüleme ve haberleşme standardı. Bizim tıbbi sayısal formattaki görüntülerimiz. Hani biliyorsunuz görüntüler sayısal formatta saklanıyor. Cihazlar, bilgisayarlar ve hastaneler arasında takasa olanak sağlayan bir dizi kuraldan meydana gelmektedir. Aynı şekilde DICOM uyumlu sistemlerin ağ yapısı ise X-ray filmleri, PACS, Workstation, tele, radyo, DICOM ve bunun gibi birçok sistemi içerisinde barındırıyor. İnternet sistemini barındırıyor ve kolayca ulaşım sağlıyor. DICOM görüntü formatı siyah beyaz görüntüleri 16 bit gri düzeyini destekleyerek görüntüde olan yani gri düzeyini destekleyerek görüntüleme cihazlarından elde edilen görüntünün sağlıklı görülmesini olanak sağlıyor. Bu açıdan DICOM formatındaki görüntülerin JPEG ya da BMG gibi formatlara çevirmek gerçekten veri kaybına sebep olacağından dolayı hani bizim için görüntü önemli. Hani sonuçta doktor hastasına teşhisini görüntünün netliğiyle koyuyor. DICOM formatı görüntüleyebilen yazılım kullanımı önemlidir. Görüntüleyebilen yazılım formatı önemlidir. DICOM standardında yalnızca görüntü verisini değil, görüntü elde etme parametrelerini, yani hastanın pozisyonu, görüntü kesiti, pozlandırma gibi aralığı, kesit aralığı gibi bilgileri de içeriyor. Ve iki boyutlu, üç boyutlu görüntülerin de elde edilmesini, uygulanmasını ve görüntünün sağlıklı yorumlanmasına yardımcı oluyor gerçekten. Ve birçok dokümandan meydana DICOM birçok dokümandan meydana gelmektedir. Her bir DICOM dokümanı bir başlık ve standart numarası ile tanımlanmıştır. Burada hepsi İstenilen her türlü koşula çok iyi adapte edilebilir. Planlanmış özellikleri sayesinde DICOM görüntü oluşturulan diğer tıp alanlarındaki uygulamalarda kolayca adapte edilebiliyor. Yani yeni bir olay, yani yeni bir görüntü sistemi ortaya çıktığında ya da ek görüntüler elde edildiğinde buna kolayca adapte olabiliyor yani bu yazılım.
Ve bu standardı şirketlerin çoğu, kullanan şirketler dünya çapında şirketlerdir ve bunların çoğu DICOM standardı ve protokollerini desteklemektedir. Japonya'da Japon Radyasyon Cihazları Endüstri Birliği ve Tıbbi Danışman Sistemleri Geliştirme Merkezi, DICOM'un tıbbi görüntü işleme standardı ile gelecekteki sürümlerini göz önüne alarak DICOM'u taşınabilir medyalardaki görüntü takasına ait kısımlarını benimsemiştir. Hani sonuçta artık her şey dijitalleşmeden ötürü hani bildiğimiz gibi taşınabilir. Hani telefonlardan tut her şey. Bu çok güzel bir şey yani. DICOM standardı halen uluslararası çok yönlü uzman bir komite tarafından geliştirilmekte ve genişletilmektedir. DICOM tıbbi görüntü transferinde en etkili standart olmuştur. Bilgisayar teknolojisindeki gelişmeler DICOM standardının giderek yaygınlaşmasını ve görüntü işleme sistemlerinin yalnızca radyologlar tarafından değil, baş ortopedi, kardiyoloji, üroloji ve gastroenteroloji gibi birçok klinikte çalışan uzman tıp uzmanları tarafından kullanılmaya başlamasını sağlamıştır. Ve DICOM standartı birçok servisleri içerisinde barındırmaktadır. Birçoğu bunlardan en belirgin özellikleri iş istasyonunun objelerinin listesinin bulunması ve PACS çekilmesini sağlar. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.